Birazdan Ferdi Başkanımızın naaşı gelecek. Sol taraftan bir koridor açılması hususu.
Evet muhterem arkadaşlar, değerli konuk. Lütfen cenazenin bulunduğu yeri biraz geriye doğru açalım. Cenaze namazına geçebilmemiz için biraz yardımcı olalım görevli arkadaşlara. Lütfen. Dışarıdan gelen misafir kardeşlerimizden sükunet rica ediyorum. Ferdi Başkanımızın ruhunu incitmemek adına onun hayattayken sakin ve sükunet haline bizler de yardımcı olalım. Evet.
Ekber. La
İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allah. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Ferdi Zeyrek Başkanımızın ruhu için El-Fatiha. Evet, başkanımızın cenazesi Çatal mezarlığına omuzlarda intikal edecek.
Önce koridor açacağız. Koridor açacağız.
Cenaze aracını yürüyerek takip edeceğiz arkadaşlar. Evet.
Koridor önce açacağız. Koridor açacağız önce arkadaşlar.
Dışarıdan gelen misafir kardeşlerimizden sükunet rica ediyorum.
Yayının önünü açalım.
Ferdi Başkanımızın ruhunu incitmemek adına onun hayattayken sakin ve sükunet haline bizler de yardımcı olalım. Evet. Evet muhterem arkadaşlar, değerli konuk. Lütfen cenazenin bulunduğu yeri biraz geriye doğru açalım. Cenaze namazına geçebilmemiz için.
Kıymetli misafirler, kıymetli insanlar, lütfen mezarlık etrafında boşluk oluşturalım. Lütfen mezarlığın etrafında boşluk oluşturalım.